Geçtiğimiz aylarda kansere yakalandığını açıklayan ve tedavi gören Billur Kalkavan, geçtiğimiz hafta hastaneden taburcu olmuştu. Sık sık sosyal medya sayfasından sağlık durumu hakkında takipçilerine bilgi veren Billur Kalkavan'dan yeni paylaşım geldi. Uzun yıllardır ekranlardan uzak olan Billur Kalkavan'ın akciğer kanseriyle mücadele ettiği, yönetmen Hamdi Alkan'ın canım dostuma acil şifalar diliyorum. Güzel yüreğin ve enerjin bu hastalığı yenecektir. Daima yanındayım şeklindeki paylaşımı ile ortaya çıkmıştı. Geçtiğimiz Ocak ayında koronavirüsü atlatan ünlü oyuncu, o dönem virüsü normal geçirdim. Daha sonrasında göğsüm sıkışıp, rahat nefes alamadığım için hastaneye gittim, filmde kanser olduğum ortaya çıktı. Ameliyat olmadım, birkaç yere sıçradığı için genel kemoterapi tedavisi görüyorum. Hiç kafaya takmıyorum, açıklamasında bulunmuştu. Sağlık durumunda yaşanan gelişmeleri takipçileriyle paylaşmaya devam eden Kalkavan, Instagram hesabından yeni fotoğrafını yayınlamış ve salıdan beri hastanedeyim. Kalmamın sebebi burada iyi bakılıyor olmam. Evde zorlanıyoruz haliyle, kilo aldım az da olsa. Üçüncü kemoterapiden sonra hiç sıkıntı çekmedim, bulantı falan yok, hafif halsizlik o kadar. Hayatımda hiç bu kadar tembellik yapmamıştım, iyi geldi valla, her gün daha iyiye gidiyorum, keyfim yerinde, ilginize alakanıza tekrar teşekkürler, iyileşmemdeki en büyük etken çünkü. Herkesi seviyorum, hiçbir şeye kızmıyorum, kabulde ve akıştayım. Böylesi daha kolaymış mesajını yazmış. Bu paylaşımından kısa bir süre sonra taburcu olduğunu duyuran Kalkavan, en büyük dayanağım, hayat arkadaşım, aşkım Buğra Bahadırlı ile üçüncü kemoterapi sonrası bir haftalık yatışım sonrası eve dönüyorum. Tüm şahane hemşirelere, hastanenin tüm personeline tekrar tekrar teşekkürler. yirmi bir Haziran'da tekrar görüşmek üzere. Vallahi özleyeceğim ama evimi de özledim ifadelerini kullanmıştı. Şimdilerde evinde dinlenen ünlü oyuncu, sevgilisi Buğra Bahadırlı'nın çektiği pozu takipçileriyle paylaştı. Dinlenmeye çalıştığı görülen Kalkavan, paylaşımına, şu notu düştü, eve dönmekten memnun musun? Tabii çok, bir de rahat uyuyabilsem. Kafamda Jüli, bacak arasında kirpi, ayak ucunda şanslı, yanı başımda aslan, yan yatakta Venüs ve Yin Yang, daha ne olsun. Buğra çekmiş.